Değerli izleyenler, piyasa saatinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik edecek. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Yasin Özdemir bizlerle birlikte. Yasin merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Şafak Hanım.
Haftanın son işlem günündeyiz.
Evet.
Oldukça hareketli bir hafta oldu. Daha hafta başında rekor seviyeleri gördük.
Evet.
E, ardı ardı yine rekor kapanışlar, ara düzeltmeler, dokuz bin iki yüze tekrar geri çekilme, dokuz bin dört yüz üzeri yine denemeler. Yoğun bir haftaydı fiyatlama açısından, biraz da oynaklık söz konusuydu. Peki an itibariyle dokuz bin üç yüz seksen üç puandayız.
seksen üç.
dokuz bin dört yüzün hemen altındayız. E, Dolar Türk Lirası'nda otuz bir sıfır sekiz, Euro T L'de otuz üç altmış dokuz fiyatlaması ön plana çıkıyor. Dolar endeksi yüz dört seviyesinin altında. Buradaki geri çekilmeyle birlikte bir sıfır sekizi gördü Euro dolar. Hatırlayacaksın değil mi? Geçen hafta yüz beşi test etmişti. Bir yükseliş eğilimini gördük. Yeniden dolar endeksinde de bir baskı var. Genel tabloyu özetledikten sonra hemen haftanın son işlem günündeyiz ve e, an itibariyle dokuz bin üç yüz seksen üç seviyesinde olan Borsa İstanbul'un özellikle bu haftaki performansını nasıl yorumladığını e, senden dinlemek istiyoruz. Teknik grafiği de hemen ekrana vereceğiz.
Evet, şimdi e, baktığımız zaman yedi bin iki yüzden dokuz bin dört yüze gerçekten güzel bir yükseliş oldu ama e, yatırımcılar bu yükselişten çok memnun değil Şafak Hanım. Başta e, onu söyleyeyim. Hani hem sosyal medyaya baktığımızda hem kendi yatırımcılarımıza baktığımızda, kendi çevreme baktığımda da hani bu yükseliş e, herkesi mutlu etmedi.
Neden?
Neden? Çünkü baktığımız zaman gerçekten güzel kar açıklayan, geleceği parlak yatırım yapan şirketler ve özellikle çarpanlara uygun şirketler e, bu ralliye katılmadı diyebilirim. E, kimler katıldı? İşte hani halk arasında derler ya, e, bir masa iki sandalye şirketler, gerçekten çarpanları e, çok yüksek e, şirketler e, bu rallide e, öncü oldu diyebilirim. Ben yatırımcıları bir kere daha buradan uyarmak istiyorum. Özellikle e, sosyal medyada ve Telegram gruplarında paylaşılan bu e, çok pahalı hisseleri alırlarsa ileride bir mağduriyet olabilir. E, şimdi diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafta da ya hocam benim e, şirketim gerçekten çok düzgün bir bilanço açıkladı. E, karlılığı iyi, cirosu iyi, yatırımları iyi, çarpanları çok düşük. Benim hissem niye gitmiyor? Merak etmeyin, siz, e, sıra size de gelecek diyebilirim. E, ama e, olduğunuz yerde, konumunuzda, yani şirketinizden eminseniz kesinlikle burada sabırlı olmanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, bu uyarıyı yaptıktan sonra da endeksle ilgili birkaç düşüncemi söylemek istiyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da evet e, hafta başı rekorla başladı. Yine rekorlarla devam ediyorduk. Ancak yatırımcılar e, şuna dikkat etsinler. Biz bugün dördüncü kez dokuz bin dört yüz denemesi e, yapıyoruz. Sanırsam şu an dokuz bin üç yüz seksen dörtte endeks. Eğer dokuz bin dört yüzü E, burası bir kuvvetli direnç olmaya başladı.
Bir canlıyı görebilir miyiz arkadaşlar?
Geçemezsek şöyle e, ekranda da grafiğimiz var tabii. Onunla da birazdan göstereceğim. Eğer dokuz bin dört yüzün üstüne atamazsak bir geri çekiliş gelecektir. Çünkü
Çok özür dilerim Yasin. dokuz bin üç yüz doksan zaten bugün görmüş olduğu en yüksek gün içi.
evet, dördüncü deneyişimiz bu arada Şafak Hanım.
Hı hı.
Dün de bir kere denedik. dokuz bin dört yüz dörtten geri yine e, geldik.
dört yüz altı.
O yüzden dokuz bin dört yüz bizim için çok kritik bir e, direnç seviyesi. Buranın üstünde kapanış yaparsak haftayı bir dahaki hafta daha güzel olur. Ancak şunu söylemeliyim. dokuz bin dört yüzü bu sefer de geçemezsek artık endeks gerçekten yorulur. Bir geri çekilme yaşanır diyebilirim. Benim
Çok özür diliyorum. Neden altını çizdim? dokuz bin dört yüz dört pazartesi, bir sonraki zirve de çok değil yani. Hemen aynı bölgede dokuz bin dört yüz altıdan olduğu için altını çizmek istedim.
evet. Evet. Yani kabaca öyle bir evet dokuz bin dört yüz.
Ufak ufak. Evet.
Şimdi e, yatırımcılar şuna da dikkat etsinler. Gün içinde dokuz bin dört yüzün üstünü deniyor. Burada sıkıntı Hı. yok. Ama üstünde kalıcı olmuyor. Şöyle bir iki gün bir kalıcı olursa gerçekten endekste yeni zirveler göreceğimizi söyleyebilirim. Ben teknik olarak gösterebilirim isterseniz.
Lütfen.
Burada e, e, Fibonacci rakamımız özellikle dokuz bin dört yüz rakamına denk geliyor. Şurada iki tane daha bar olacak. Bu iki bar yanında bugünkü barı eklediğimizde dört tane bar yan yana gelecek ve dokuz bin dört yüz gerçekten ne kadar kuvvetli bir direnç olduğunu o zaman e, anlayacak yatırımcılar da. Yani kabaca şunu söyleyebilirim endeks için: dokuz bin dört yüz geri çekilemezse bir geri çekiliş, tekrar dokuz bin iki yüzlere, dokuz bin iki yüz tutmazsa dokuz bine, eğer dokuz bin dört yüz geçilirse de daha yukarıları geleceğimizi düşünüyorum. Ben iki bin yirmi dört yılı için gerçekten olumlu düşünüyorum. Yıl sonunda tabii ki bu zirvelerden çok çok daha yukarıda olacağımızı da düşünüyorum. Ama tabii ki de bu ralliye katılmayan, işte e, bizim BIST otuz şirketlerimizde bundan sonraki e, ralliye katılacaklarını düşünüyorum. Uyarıyı tekrar yapayım. E, fiyat kazanç oranları çok yüksek, piyasa defter değerleri çok yüksek şirketlere dikkat etsinler. Burada bir geri çekiliş yaşanırsa gerçekten çok uzun yıllar maliyetlere gelmeyi bekleyebilirsiniz diyeyim yatırımcılara.
Peki şimdi e, biraz daha detaylandıralım bu grafiği. Yasin, az önce bahsettiğin önemli bir Fibonacci bölgesi var. Bir zaten ona sen şimdi işaret ettin ama buraya atmış olduğun bir ok var.
Evet.
Oradaki yüzde yüz altmış bir nokta sekizlik bir işaretlediğin küçük kare içine almış olduğun bir bölge var.
Evet. Evet.
Hem bunu anlat bize hem de şimdi şurada bir, şurada iki gapli bölge var.
Güzel çalışma. Evet.
Güzel çalışmış. Bunu doldurabildik mi? O doldu.
Evet, o da oldu.
Bir aşağıda bir boşluk daha var.
Evet.
Bunların ne kadar takılması gerekiyor? Böyle bir dönemde hani ne, ne ifade ediyor?
Yani şöyle anlatayım yatırımcılara.
Heh, lütfen anlat lütfen.
Çok güzel yerden sordunuz çünkü bana sosyal medyadan ya da kendi müşterilerimizden de çok cevap geliyor. Hocam sekiz bin dört yüz civarında bir gap var, dolar mı diye. Ben de onlara şey diyorum. dört bin dört yüzde de bir gap var.
iki binlerde de bir gap var. Hani oraya döner miyiz? Çok çok büyük bir tokat yememiz lazım. O yüzden ben buradaki gap'in de olacağını düşünmüyorum bir kere.
<laughs> Çarptı mı?
<laughs> Gene çarptı.
Bazen çarpabiliyor.
Evet, ben buradaki gap'in dolacağını düşünmüyorum sekiz bin dört yüz. Yani oraya geleceğini düşünmüyorum endeksin. Ha yani burası borsa, her şey olur. Ona bir şey diyemem ama ben e, hem endeksin fiyat kazanç oranı olarak o kadar düşeceğini düşünmüyorum. Hem de bilançoları iyi geliyor. O yüzden ben dediğim gibi e, o seviyelere ineceğini düşünmüyorum ve o gap'in kapanacağını da düşünmüyorum. Dip olarak e, sekiz bin sekiz yüz en dip bölgemiz bence Borsa İstanbul'da bundan sonra. Ama dediğim gibi tabii ki de her ralliden sonra bir dinlenme gelir, kar realizasyonu gelir. Bunlar da normal şeyler. Yatırımcılar dokuz bin dört yüze dikkat etsinler. Eğer oranın üstünde kapanışlar alabilirsek e, yukarı yönlü hareket bir, bir süre daha devam eder. Ancak bugün de geçemezsek dokuz bin dört yüzü o zaman bir şey diyemem. Tabii ki de geri çekiliş olabilir.
Peki o renkli ok onun ne ifade ediyor? Orada neyi anlatmak istedim?
O direnç işte dokuz bin dört yüz direncimiz bizim.
Evet, direnci, direnci.
Ee, gerçekten kutu için aldım Fibonacci rakamımızı da. Kuvvetli bir direnç. Geçersek gerçekten güzel gideriz. Geçemezsek de e, geri çekilme olur. Bir de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten dördüncü deneyişimiz. Bankalarla denedik olmadı. Hava yollarıyla denedik olmadı. Ereğli ile bile denedik olmadı. Bugün enerjilerle deniyoruz. Gesan, Astor, Europower onlar bugün çok iyi. G O'lar bugün çok iyi. Onlarla deniyoruz. Bakayım geçebilecek miyiz? Eğer bizim enerjiler gerçekten enerjiyi burada verirlerse geçeriz.
Şimdi sektör olarak baktığımızda da bu hafta özellikle bilişim sektörü hep öndeydi değil mi? En çok kazandıran sektör olarak ön plana çıktı.
Evet, aslında son bir ayda e, öyleydi. Bilişim sektörü çok öndeydi. Ancak dediğim gibi giden tek sektör diyebilirim. Bir de çok e, fark ettirmeden e, zincir marketler güzel gittiler.
Evet.
Migros tarihi zirvesini her gün yeniliyor ki dört yüz yetmiş altı lira oldu. Burada her gün e, canlı grafiğini paylaştığımız yerde. Dediğim gibi e, çok katılan olmadı. Yani bizim çok çok ucuz dediğimiz Türk Hava Yolları bile iki yüz seksende sanki yakıtı bitmiş gibi.
Kaldı orada değil mi? Evet.
Evet, yakıtı bitmiş gibi duruyor.
Takıldı orada. Şimdi birazdan Türk Hava Yolları'na bakacağız.
Evet.
Şimdi rejideki arkadaşlarımdan da rica edeceğim. Biliyorum hani akışta da yakalamamız gerekecek. O yüzden e, ara ara canlı fiyatları rica edeceğim böyle. Çünkü konu konuyu açacak gibi duruyor <laughs> sohbetimizden de.
Evet.
Benim de çok merak ettiğim e, hareketli tablolar var. E, onlara da bakalım çünkü izleyicilerimizden de gelen sorular var. Şimdi e, bir bankacılık endeksinin canlısına bakalım. Evet. Burada yani büyük çerçevede baktığımızda asıl olan on bin mi? Yani on bin üzerinde kaldığımız sürece bu tabloyu yukarı okuyabilir miyiz bankacılık endeksini? Hemen sen bizim için bugün bir de Akbank'ın teknik analizini çalıştın. Arkasına Akbank'a da bakarız.
Evet.
E, ama bu genel tabloda arkadaşlar yılbaşından bu yana grafiği verebilir miyiz? E, bankacılık endeksinde on bin üç yüz yedi puandayız. Dün negatif kapattı. Merkezin kararı sonrasında an itibariyle de yüzde sıfır nokta seksen dörtlük bir geri çekilme hakim. Nasıl okuyacağız büyük resmi?
Evet, şimdi bankacılık sektörü gerçekten önemli. Çünkü son E, altı ayda altı kere rapor yazan bir Bank of America var bankalarla ilgili.
Yine revize geldi.
Gerçekten evet ve yine revize geldi. Bu sefer de e, yukarı yönlü altmış iki lira Akbank'a bir hedef fiyat verildi. Ben bankacılık sektörü için e, bu sene evet pozitifim ancak e, dediğim gibi maliyetlenme yerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz kendi kurumumuzda da konuşuyoruz. Bizim Ankara Şube Müdürümüz var Metin Bey. Onunla da bunu konuşurken bankaları hep aynı şey diyoruz. İyi maliyetlenme olursa evet portföylerde olmalı. Ancak dediğim gibi yukarı marjlar çok yüksek değildi bugüne kadar son rapordan önce. Ancak son rapordan sonra biraz daha marj açıldı. Şimdi e, bankacılık bir grafiği getirebilir miyiz Akbank? Nerelere gelirse portföye eklenmeli?
Evet.
Onu bir konuşalım isterseniz.
Paralel bir görünüm var Akbank'ta peki.
Paralel bir görünüm var.
Hı hı.
Evet şimdi e, gördüğünüz gibi yükselen trend devam ediyor Akbank'ta. Gerçekten beklentinin yüzde yirmi üstünde bir net karlılıkla e, son bilanço dönemini tamamladı ve iki bin yirmi dörtte e, enflasyon muhasebesinden muaf biliyorsunuz. iki bin yirmi beşte enflasyon muhasebesine tabi olacak. Şimdi burada e, evet <clears throat> birçok risk barındırıyor. Özellikle enflasyon Mayıs ayından sonra düşecek. Enflasyona dayalı kağıtlardan elde ettiği karlar da düşecek ama Ee, özellikle burada vergi ve ücret, komisyon gelirleri hala devam ediyor bankaların ve baktığımızda sunumlarına geleceğe dönük değerlemelerde burada yüzde otuz bir öz sermaye karlılığı bekliyor Akbank iki bin yirmi dörtte. Bu ne demek? Karlılık düşmeyecek demek. Aynı kalacak demek iki bin yirmi dörtte. O yüzden dediğim gibi ben e, elinde Akbank olanlar varsa, şu an elinde Akbank olanlar varsa kesinlikle elli lira çok kuvvetli bir direnç. Bakın sürekli aşağıdan gelen bir direnç var. elli lirada e, ben burada bir kar realizasyonu önerebilirim.
Hı hı.
Peki elinde Akbank olmayan varsa ve portföyüne banka eklemek isteyen varsa, evet burası güzel bir yer.
Yanılmıyorsam şu anda kırk iki lira seviyelerindeyiz.
Evet, kırk iki otuz dört şu seviyeler güzel.
Canlısını da görelim. Hı hı. Evet, kırk iki sıfır dörtteyiz. yüzde sıfır nokta yetmiş birlik geri çekilme var.
Evet, evet gelelim.
Gelelim teknik grafiğe arkadaşlar.
Şimdiki bu güzel bir yer. Ancak şu var. Bu desteğin altına kırarsa, evet bu desteğin altına kırarsa otuz dokuz liraya inme, otuz sekiz liraya inme ihtimali var Akbank'ın.
Tam da oradayız.
Şimdi Akbank oraya inerse gerçekten portföyünde banka olmayanların ya da banka olmadığı için üzülenlerin gerçekten sevineceği bir yer ve portföylerine burada kesinlikle banka eklemeliler diye düşünüyorum. Evet güzel karlılık geldi, hedef fiyatlar geldi, çarpanlar hala uygun. otuz sekiz otuz dokuz bandına inerse kesinlikle portföylere ben eklenmeli diye düşünüyorum. Akbank'ın ve bankalar içindeki en beğendiğimiz buydu. Dün e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası biliyorsunuz faiz kararını açıkladı. Ondan sonra sert bir geri çekilme yaşadı ama e, bunlar tabii yatırımcıya birer e, fırsat olduğunu söyleyebilirim.